Diğer haberimize devam edelim efendim. Sibel Can'ın oğlu Engincan Ural Emirgan'da arkadaşlarıyla bir mekanda eğlendi. Oradan çıktı, kız arkadaşlarıyla birlikte Taksim'de bir otele girerken görüntülendi. Kameraları görünce Engincan panik oldu. Ne yaptı? Mal kabul kapısından girmiş <laughs> otele. Yanındaki kız arkadaşları ise gazetecilere tehditler savurmuş, izleyelim.
Kameralar karşısında panik anları. Sibel Can'ın oğlu Engincan Ural bir yana, birlikte döndükleri kız arkadaşları diğer yana gitti. Engincan Ural iki kız arkadaşıyla birlikte Taksim'de bir otelin önünde. Kameraların ışıkları yandığında Engincan Ural'ın kız arkadaşlarının yüzündeki şaşkınlık açıkça okunuyor. Bu şaşkınlıkla birlikte kızlar bir tarafa, Engincan Ural ise tam tersi tarafa yürümeye başlıyor. Engincan Ural uzaklaşırken kız arkadaşları aracın içine dönüp saklanmaya başlıyor.
Şimdi
Engincan'ın yanındaki kız arkadaşlarından bir tanesi diyor ki mekanda çok içtik, hepimiz arkadaşız, aksi bir şey yazarsanız büyük olay çıkartırım demiş. Ne olayı çıkartacakmış onu da merak ettik.
Allah Allah, ne yapacak acaba?
Pınar, hep ünlüler dünyasında ünlüleri ya da ünlülerin ünlü olan çocuklarını, yakınlarını yakan kişiler yanındaki iş bilmezler, işgüzarlar daha doğrusu.
Arkadaşları.
Ne olay çıkaracaksın? Zaten kendin söylemişsin çok içtik diye, kafa bir dünya belli.
Ya şimdi ailelerin haberi olmayabilir.
Olay
Şimdi bu dünyaya da uzak insanlar. Hani bir yerde de haklı olabilirler. Belki gizli çıktılar,
ama olay çıkartırım ne demek olay
Pınar, öyle
haberleri yok.
çıkartırım?
olunca da o zaman hiç konuşmayacaksın.
Tabii o zaman direkt
Bunlar ayıp
Bir şey
kaçacaksın,
laflar yani.
söyleyeceğim.
gideceksin.
Şu lafları belki söylemese burada bu kadar konuşmayacak.
Tabii.
Engincan kız arkadaşlarıyla görüntülendi diyecektik.
Yanındaki kızlar mı konuşuyor?
Yanındaki kız arkadaşları.
Engincan konuşmuyor. Hepimiz
Engincan mal kabul kapısından kaçmış, girmiş içeriye.
O da enteresan.
<laughs> Evet, yeni
yani bu
<laughs> Girdiği yer.
ünlülerin yeni kapısı, bazı
Evet,
evet
ünlülerin.
mal kabul.
Mal kabul.
hastanenin morg kapısından giren çıkanlar var, tövbe ya Resulallah'ım.
Doğru.
Sırf gazetecilere yakalanmamak için hani estetikli yüzüyle ya da bir şey göstermek İnsan morga girer mi ya?
<laughs> Yakalanmama. Evet, bu kaçmayı da anlamıyorum ya. Hani bir iki mikrofon hemen böyle bir kaçarlar ederler. Hani ne var ki?
Engincan'ın paniğine bekar çocuk.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla da hayatında da biri yok ki böyle bir ihanet mihanet söylentileri çıksın.
Evet.
Niye böyle panik yapıyor? Niye ön kapıdan girmiyor da mal kabulü seçiyor?
Mal kabulden gir.
Şu arkadaşı dese ki hepimiz arkadaşız, lütfen aksi bir şey yazmayın, olay bitti zaten.
Bitti. Bitti.
Yok olay çıkartırım. Çıkartsaydım baksaydık nasıl bir olay çıkarıyor.
Kızların belki de erkek arkadaşı falan var. Hani görmesin etmesin de olabilir şimdi.
Bir gizlilik var orada diyorsun.
Tabii bir şey var yani durup dururken ortada bir şey yoksa kimse kaçmaz.
Bir gizem var.
O zaman o gizlilik sözleşmesi bozulmuş otelin önünde.
Kaçmaz. <laughs> Bir şey var.
<laughs> Evet, bir olay var, çıkmayan bir olay var.
Bugün gündem bayağı yoğun kızlar, değil mi?
Gündem bayağı yoğun bugün.
Bayağı yoğun. Ben de merak ediyorum.
Hatta dakikalar ilerledikçe biraz daha yoğunlaşacak. Geliyoruz yavaş yavaş efendim.